Bir gün değil, tüm gün o dostla oynayıp dost sevgimizi göstermek demektir.
Dostluk birisini oyuna alınca dostluk oluyor.
Dostluk düşüncelerin uyuştuğu sıcacık bir duygudur.
Dostluk benim için çok önemli. Dostlarımla yardımlaşır ve onları severim. Dostlarımla birlikte oyun oynarım. Dostlarımla hayatım boyunca birlikte olmayı çok isterim. Ve dostlarımla hayatımı paylaşırım.
Dostluk bir sokak hayvanını beslemektir. Çünkü onu beslediğimde onunla dost olurum.
Dostluk paylaşmaktır.
Dostluk sıcacık bir yürekte yanan, sönmeyen bir ateş gibidir.
Gerçek dostluk zor zamanlarda birbirinin yanında olmaktır.
Dostluk nehir gibidir. Dostluk büyüyünce denize açılır.
Dostluk güzel bir rüya görmek gibidir.
Dostluk bahanesi olmayan bir sihirdir.
Dostluk insanın kolayca bulamayacağı nadir bir çiçek gibidir.
Dostluk kolayca açan ancak solduğunda zor yeşeren bir çiçek gibidir.
Dostluk hem mutlulukta hem de üzüntüde beraber olmaktır.
Dostluğu kazanmak zor, kaybetmek ise çok kolaydır.
Dostluk arkadaşlık ve dayanışmadır.
Dostluk sevinçtir, hüzündür, anlamaktır, arkadaşlıktır.
Dostluk baharda açan, iyilik kokan güzel çiçekler gibidir.